Türkiye 9 saat süren operasyonla IŞİD kuşatmasındaki Süleyman Şah Türbesi'ni havaya uçurdu. 38 bordo bereliği kurtardı. Emanetleri sınıra 200 metre uzaklıktaki PKK'nın Suriye kolu PYD'nin kontrolündeki Kobani'ye taşıdı. 14 Şubat'ta planlanan ancak bölgedeki durum nedeniyle cumartesi gecesi gerçekleştirilen operasyonun ayrıntıları netleşmeye başladı. Özel kuvvetler 10 gün önce operasyon için hazırlıklara başladı. Ardından 19-23 Şubat tarihlerinde 5 günlük askeri yasak bölge uygulamasına karar verildi. Kısa süre önce IŞİD'in püskürtüldüğü Kobani Kantonu Başkanı Enver Müslim Türkiye'ye çağrıldı. 18 Şubat Çarşamba günü Türkiye'ye giriş yapan Müslim, Perşembe günü Ankara'ya geçti ve buradaki görüşmelerde birliklerin geçişi sırasında sıkıntı yaşanmaması ve operasyon sırasında çatışmaları durdurma konularında mutabakata varıldı. YPG sözcüsü Polat Can'ın Cuma gecesi Türkiye YPG'den Süleyman Şah Türbesi'ndeki askerlerini kurtarmasını ve Türkiye'ye getirmesini rica etti tweetinin ardından gözler sınıra çevrildi. Önceki akşam sınırda askeri hareketlilik başladı. Ardından PKK'nın Suriye kolu PYD'nin silahlı gücü olan YPG'den önce Türk askerlerinin tahliyesi için izin verildiği, ardından Türk zırhlı araçları YPG kontrolünde Kobani'ye girdi tweet'i geldi. Bir süre sonra IŞİD'in hayalet kente çevirdiği Kobani'den geçişin görüntü ve fotoğrafları servis edildi. Operasyon sırasında sınırın iki tarafı olan Mürşit Pınar ve Kobani'de tüm sinyaller kesildi ve telefonlar sustu. Türkiye tarafında olduğu gibi Kobani'de de PYD güçleri sınıra sivillerin yaklaşmasına izin vermedi. Süleyman Şah'a giderken her bir kilometrede bir tank konuşlandırıldı. Türkiye'nin türbe ve karakolun Eşme köyüne taşınacağını belirtmesinin ardından yayınlanan fotoğraflarda yüksek bir direğe dikilmiş Türk bayrağıyla çevre düzenlemesi için çalışan iş makineleri görülüyor. Fotoğrafların çekildiği ve Türk bayrağı dikili alana sadece 100 metre kadar uzaklıktaki bölgede ise Abdullah Öcalan posterleri ve nöbet tutan silahlı YPG'liler dikkat çekiyor. Öcalan ve PYD bayraklarıyla Türk bayrağı aynı karede dalgalanıyor. Şah Fırat operasyonuna katılan birliklerse Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinden geri dönüş hazırlıklarını sürdürüyor. IŞİD'in türbenin bulunduğu bölgedeki militan sayısını arttırması Türkiye'yi türbe taşımaya götüren nedenlerin en önemlisiydi. Davutoğlu hükümeti IŞİD'le doğrudan çatışmaya girmeme kararı aldı ve türbeyi kendi sınırına en yakın noktaya çekti. Diplomatik kaynaklar da 3 önemli nedene işaret ediyor. Bölgede PYD ve IŞİD arasında artan çatışmalar sırasında türbe adeta IŞİD için dokunulmazlık yaratmaya başlamıştı. IŞİD'in türbeyi kalkan olarak kullanması kaygıları arttırdı. Amerika Birleşik Devletleri de IŞİD'e karşı yürüttüğü operasyonda Rakka'yı bile bombalamasına karşın türbenin olduğu bölgeye dokunmuyordu.
IŞİD, Kobani'yi kaybetmesinin sorumlusu olarak Türkiye'yi gördü. Kobani'nin PYD kontrolüne geçmesiyle birlikte IŞİD'den Türkiye'ye yönelik tehditler arttı. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında imzalanan ve Suriyeli muhaliflerin eğitilmesini öngören mutabakat, IŞİD'in Türkiye'ye tehditlerinin artmasına neden oldu. Şura'dan yapılan açıklamalarda Türkiye düşmanlığı dile getirildi.